Kadın erkek eşitliğine inanmayan zihniyetten kaynaklanıyor. Bugüne kadar kadın belediye başkanı oranı en fazla yüzde üçe çıkabildi.
C H P Edirne Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanı Reyhan Güzel, Türkiye'de kadınların seçme ve seçilme hakkı kazanmasının ilk adımlarından olan Belediye Kanunu'nun kabul edilmesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Güzel, bugüne kadar kadın belediye başkanı oranı en fazla yüzde üçe çıkabildi. Kadın belediye meclis üyesi oranı en fazla yüzde on bir, kadın il genel meclis üyesi oranı en fazla yüzde üç olabildi. Biz kadınlar yeni haklar kazanmak bir yana mevcut haklarımızın gasp edilmemesi için mücadele eder hale geldik dedi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ebedi liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük devrimi egemenlik hakkını saraydan alarak halka vermesidir. Bu büyük devrim kadınların eşit yurttaşlık statüsü kazanımlarıyla taçlandı. Türkiye'de kadınların seçme ve seçilme hakkı kazanmasının ilk adımı üç Nisan bin dokuz yüz otuz tarihinde Belediye Kanunu'nun kabulüyle başladı. Ardından bin dokuz yüz otuz üç yılında köy, muhtar ve ihtiyar heyetlerinde, bin dokuz yüz otuz dört yılında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçme ve seçilme hakkı ile Cumhuriyet bir kadın devrimi olarak tarihe geçti.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Mevcut haklarımızın gasp edilmemesi için mücadele eder hale geldik. Ancak Cumhuriyetimiz ikinci yüzyılına girerken demokratik, laik ve sosyal hukuk devletini yeniden inşa etmekte kararlıyız. Kadınların haklarını tek tek budamaya çalışan tek adam rejimi seçimi kaybetme korkusuyla üç beş oyun peşine düştü. Terör örgütü Hizbullah'ın siyasi uzantısı olan Hüdapar'ı ve kadın düşmanı zihniyetiyle övünen Yeniden Refah Partisi'ni Cumhur İttifakı'na dahil etti. A K P'nin yıllardır mış gibi yaparak gizlemeye çalıştığı gerçek zihniyeti böylece apaçık ortaya çıktı.